Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ta bütün dünyanın buz olduğunu düşünürsek ve oyunda üşümüyoruz, tamam, abartmaya gerek yok. Ama bütün dünya buzken bulmamız gereken şeyleri gerçekten daha da zor bulacağız. Bakalım, birazcık zorlayıcı, birazcık eğlenceli, birazcık da soğuk olacak. Evet, bu soğuk esprimin ardından daha fazla soğuk demeden siz de bu videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Haydi videoya geçelim. Uçacaksın, uçacak. <laughs> Havalara uçacak ya. Burada havayı nereye uçayım? Şimdi şöyle, her yerin buz olduğu bir dünyanın şöyle bir problemi oluyor gençler maalesef ki. Bir çöl ne kadar verimliyse buz olan yerde o kadar verimli maalesef. Görmüş olduğunuz gibi şu an bir buz biyomunda değilim. Evet, neden mi? Gerçekten bütün dünya buz. Hani sadece buz dünyasında değilim. Ve benim asıl merak ettiğim yer burası değil tabii ki de. Benim asıl merak ettiğim yer nedir? Şimdi cehennem acaba buz oldu mu? Bak burada mesela buz olmayan yerler var ama bu kadar da olsun. Üstü karla kaplı sonuçta. Şimdi nedir acaba, dondu mu? Evet, bunu öğrenmemizin tek bir yolu var. Yani büyük ihtimalle Nether'a gitmeye çalışacağız. Ama benim asıl merak ettiğim diğer şeylerden bir tanesi köy, ormanlar, ne bileyim çok yer var bakmamız gereken, görmemiz gereken ve bir yandan da hayatta kalmamız gereken diyebiliriz. Ağaç yok galiba anladığım kadarıyla. Tamam, madenlerimiz donmamış. Yani en azından taşlarımız öyle gözüküyor. Şimdi bir yandan da koşturuyoruz koşturuyoruz da böyle çevreye birazcık daha dikkatli bakayım. Her yerde garip garip buz kuleleri var. Aslında baktığınız zaman birazcık malzememiz olduğu sürece şöyle bir şey yapabilir miyim? Bir saniye abi, kendime ben buraya bir ev yapsam. Ama bir saniye bak, bunu kırdık mı daha da şey yapamıyoruz. Yani şunu kırdığımda arkaya açılmamalı. Bu kadar yeterli herhalde. Bir şey diyeyim mi? Mis gibi ev. Ama burada bazı deyimleri gerçekleştiremiyoruz. Mesela ben buraya sıcacık bir yuvam oldu diyemeyeceğim. Yani sebebi çok barizdir herhalde. Neyse, çıkalım buradan. Tamam, ev yapma fikirleri 2. Şöyle şunun altı su değilse bak buraya mükemmel bir ev olmaz mı? İnşallah su değildir. Evet, suymuş, çok güzel. Tamam, yemek kaynağını bir şekilde yapabiliriz. Hani bu çok soğuk yerlerde hatırlar mısınız? Böyle belgesellerde falan vardır. Böyle abi suların etrafını buzları böyle kesiyorlar mı, kırıyorlar mı ne? Sonra buraya olta atıyorlar. Ama buraya girdiğimizde evet, şu an bunu denemeyin, evet sakın, yani şu yaptığım hareketi denemeyin de. Çok doğru bir şey değil. Aa bak, burada balık tutacağız da burayı sürekli kırmamız lazım, konuşamadım da. Tamam, kömür falan da gördüm bayağı bir. Oy, şu dağlara bak. İyi diyoruz, hoş diyoruz, güzel diyoruz falan diyoruz filan diyoruz ama sanki odun bulamayacakmışız gibi gözüküyor. Bir tane ağaç kalmamış. Ya da büyük ihtimalle bu gördüğümüz, gerçi yok bu kadar olmaz. Bunlar önceden ağaçmış da donmuş mu diyeceğim de yok, o çok saçma bir teori. Yani biz dümdüz hiç kimse önümüzde yokmuş gibi rahat rahat koşturuyoruz. Gerçekten de yok ama bu biraz fazla. Neyi fazla? Biz buradan Karnımız aç bir şekilde çıkıyoruz. Bir an birazdan koşamayacağım abi. Çok az kaldı koşamayacağım anlara. Bu arada gençler 1 Eylül'de DLive'da bir etkinliğimiz olacak. DLive üzerinden yayın açar arkadaşlarımız bizim belirlediğimiz konsepte ya da belirli sürelerde eğer bu itleri yaparlarsa ve güzel yaparlarsa onlara ödülümüz olacak. Yani gelip DLive'da yayın açıp yarışmaya katılmanız lazım. Ben de bir yandan canlı yayından sizin yayınlarınızı izleyip ona göre değerlendireceğim ve ödül vereceğim. Bu 1 Eylül'de saat 4'te olacak gençler. O yüzden siz de şimdiden nasıl yayın açacağınızı çözün. Bir şekilde o etkinliğe katılın dediğim gibi, çünkü limon ödülümüz de olacak. Ki DLive'dan bir kere, iki kere, üç kere artık ne kadar geldiyseniz ya da DLive'ı biliyorsanız limonun olayını da biliyorsunuzdur. Çok daha fazla detay vermeyeyim. Siz 1 Eylül'de saat 4'te DLive'da olun canlarım. Açıklama kısmına bırakmış oldum gençler. DLive'ın etkinlik kanalından yapacağız. Neyse, uzun lafın kısası 1 Eylül saat 4'te ister yarışmaya katılmak için ister izlemek için hepinizi etkinliğe bekliyorum efendim. Bu arada karnım aç. Şimdi dur, düşün, düşün. Böyle bir alanda nasıl yemek elde edebilirsin? Nasıl yemek elde edebilirsin? Nasıl yemek elde edebilirsin? Buldum! Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şimdi gençler fikrim şu. Böyle bir tane su mu buldunuz ve karnınız aç. Oyunun en sevdiğim kısımları. Ya da herhangi bir oyunun. Yeniden doğmak. <laughs> Burada birazcık bekleyelim. Evet ve bu topraklarımın gideceğini unutmuşum. Toprakları da yemek diye topladım ama. Evet her neyse geri bıraktık ve ta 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 tam. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? <laughs> Şimdi biz bu tarafa mı gittik? Dağların olmadığı tarafa gideceğim. Tamam, şu anki önceliğimiz o zaman şu. Biz birazcık yapı falan bulma kafasına girdik de. Yapıyı mapıyı geç, ağaç bile bulamıyoruz. O zaman abi artık hayatta kalmaya çalışalım. Bu arada hava kararıyor. Çok güzel, evet. Şimdi şöyle bir şey düşündüm. Yemek gerçekten bulmakta zorlanıyorsak bizim işimize yarayacak bir şey zombiler. Evet, hava karardığında biraz zombi avına çıkabiliriz. Onun dışında şöyle bir problemimiz olacak. Sadece çürük et yediğimizden dolayı canımız çok zor yenilenecek. Sürekli acıkacağız. Ve bunun yanında zombilere saldıracak bir eşyamız yok. Bu durumdan çıkmamız lazım. Düşün, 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 düşün. Kesin çok basit bir şey vardı da ben unutuyorumdur. Mağaralara girebiliriz ama yumruk atmak istemiyorum. Saldıracak bir şey lazım. Evet, çok güzel abi. Hava kararıyor. Bir şey diyeceğim. Hava karardı. Kendimden bir o kadar emin, bir o kadar özgüveni, böyle motivasyonu yüklemişken koşturdum ama yok. Ah, ah, lav! Lav mı? Vallahi lav buldum. Bir sıcaklık, bir saniye. Ha, oğlum ya azıcık demirim olsa lav kovasıyla bile çok şey yapabilirdim. Bu buzlar nasıl erimiyor la burada? Vallahi erimiyor, baksanıza tipe.
Bu arada bir şey değil mi? Hayır, burada çıkan okçuların hepsi serseri olacak. Serseriyi biliyor musunuz? Evet, Minecraft'ın serserisi yavaşlatan ok atan, zehirli ok atan bir manyak. Evet. Olta için örümcek lazım. Aha, serseriler. <laughs> Örümcek, pis pis pis. Gel, örümcek mi çağrılır? Örümcek. <laughs> Gel buradayım, gel. Gel canım benim, açıyorum yolu, gel. Örümcek gözü de yeniyor bu arada bilenler varsa, ama yenmemesi gereken en önemli şeylerden biri. Ben buraya aşağı atlamam. Evet, serseriler geldi, serseriler. Neyse tamam, örümceğimize veda ediyoruz. Çünkü serserilerle uğraşamayız. Bunların oku moku çok güçlü. Bunların nişancılığında bir fark olmayabilir ama. Aa, ne haber? Şimdi ufaklık bizi kovalayacak. Tamam, ufaklık kovalasın. Ufaklık geliyor, ufaklık. Aa, ışık. Tekrar lav var. İnşallah köydür. Lav değildir. İnşallah köy olabilir çünkü. Evet, lavmış. Ve sol altta bir cadı var. Yani şu an video şey olmasın diye çok çabalıyorum gençler. Ya açtı haritayı, 15 dakika koşturdum hep de. <laughs> Yani o oluyor ama. Ya o olmasın diye gerçekten uğraşıyorum. Çabalıyorum. Bir şey yok mu? Yani buz dünyası deyince ben hani şey zannettim. Böyle tatlış mı tatlış köylü evleri, böyle buzdan bloklar falan, böyle evleri buzdan yapmışlar. Yok. Ağaç yok. Ne köylüsü? Tamam, zombi kardeş, iskeletlere gözükmeden senle bir selamlaşsak mı burada? Aha da buradasın. Şimdi onlara gözükmeme için... Şşt, gel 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 gel. <clears throat> Gel böyle. Hayır hayır, yolu kullanma. Ya kullandırmam ki zaten. Tokat. Ve evet, bir tane zombiyle kapıştık ve ondan da hiç çıkmadı. Gene koşturamıyoruz. Tekrar yapmayacağım o formülü. Hayır hayır, bu kadar ilerlemişken olmaz. Evet. Tamam tamam, karnım aç. Gel. Evet, yedim. Bunlar biraz fazla iyi oynuyor. Öyle bir sıkıntı var. Tamam, gidelim. Ne haber? Abi bir zombi daha geldi. Arkadaşlar, hayatınızın en uzun Minecraft fight'ını görmeye hazır mısınız? Hop hop, hepsine bir şamar. Evet, Creeper ufaktan bir yardım etti. İki tane ipim oldu, çok güzel. Ama zombi eti gene çıkmadı. Normalde Creeper'ı patlatmayacaktım da. Güzel güzel. Kar topu mar topu verdi bize. Şurada bir serseri var. İki tane ipim oldu. Tamam. Şu an aslında bak, odun bulamıyorsak mineshaft'lerden de bulabiliriz. Mineshaft'lerden de bulabiliriz de o kadar derine inebilecek Hayır, yumruklarımla olmaz. Ve yarım kalp. Neyse, en azından ilk söylediğimiz şeyi yapamadık. Ama ben sözümün eriyimdir. Bir creeper sesi geldi. Heh. Ben sözümün eriyimdir. Madem bir şey yapamadık, bari şu kar toplarının suratımıza çarpmasını bekleyelim. Tamam, bir tane, iki tane, üç tane, tamam. Üç tane suratıma düştü. Merhaba minik creeper. Beni oyunu yeniden başlatmaya ne dersin? <laughs> Bir bana döneydin, arkası dönükken patladı. Neyse gençler, hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Tekrardan sürpriz video olayına son vermek durumundayım bu videodan sonra büyük ihtimalle. Sürpriz video dediğimde tepkilerimin daha doğal olabilmesi adına genelde şeyleri çok fazla incelemiyorum. Çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorum. O kadar. Onun sebebi de hani dediğim gibi tamamen doğallık, tamamen orijinallik olsun diye. Şimdi önceden bildiğim bir şeye şaşıramazsın. Evet. Neyse gençler, videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.